Bismillahirrahmanirrahim. Anne babaya ne zaman itaat edilmez? Kur'an-ı Kerim'de Allah'a itaattan sonra kendilerine itaat edilmesi, iyilik yapılması emredilen anne babaya itaat etmeme durumu söz konusu mudur? Bu sorunun cevabını Kur'an-ı Kerim'de dört yüz on birinci sayfada yer alan Lokman Suresinin on beşinci ayeti ve bu ayetin tefsirinden öğrenmiş olacağız. Ayet-i kerime şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in cahadake ala en tüşrike bi ma leyse leke bihi ilmun fela tuti'huma ve sahibhuma fid dünya ma'rufa vettebi' sebile men enabe ileyh thumme ileyye merci'ukum fe unebbi'ukum bima kuntum ta'melun. Sadakallahul azim. Ayet-i kerimenin meali Bismillahirrahmanirrahim. Eğer onlar şerik olduğuna, yani ortak olduğuna dair hiçbir bilgin olmayan şeyi bana, yani Allah'a ortak sayman için seni zorlarlarsa sakın onlara itaat etme. Ama bu durumda da kendileriyle iyi geçin. Makul bir tarzda onlara sahip çık. Bana yönelen olgun insanların yolunu tut. Sonunda hepinizin dönüşü bana olacak ve ben işlediklerinizi tek tek size bildirip karşılığını vereceğim. Sadakallahu lazim. Ayet-i kerime ile ilgili müfessirimiz şu açıklamayı yapıyor. Kendileriyle iyi geçin, makul bir tarzda onlara sahip çık demek, anne baba ile ilgili günaha iştirak etmeksizin İslam'ın razı olacağı iyilik ve insanlığın gerektireceği şekilde beraberinde bulun, onlara iyilik yap, onlara yardım et anlamına gelir. Mesela anne ve babanın yemek, içmek, giyinmek gibi ihtiyaçlarını düzene koymak, eziyet etmemek, ağır bir şey söylememek, hastalıklarını tedavi ettirmek için uğraşmak, vefatlarında defnetmek gibi dünyaya ait yardımlarda bulunmak gibi. Ayet-i kerime açık bir şekilde anne baba çocuklarına Allah'ı ortak koşma veya inkar etme, Allah'a karşı saygısızlıkta bulunma gibi veya dinin emirlerini çiğneme, haramları işleme gibi Allah'ın sevmediği ve istemediği şeyleri yaptırmaya kalkarlarsa çocuk, evlat anne babaya itaat etmez. Bu konudaki isteklerini yerine getirmez. Bu konudaki taleplerine cevap vermez. Ama böyle olmasına rağmen anne babası, yani inkarcı birileri, müşrik birileri, Allah'ı tanımayan, Allah'a isyan eden birileri olmalarına karşılık yine de ayet-i kerimenin ifade buyurduğu gibi o anne babayla iyi geçinmek, onların ihtiyaçlarını karşılamak ve onların insani olarak muhtaç oldukları şeylerde o ihtiyaçlarını yerine getirmek evladın anne babaya karşı vazifesidir. Hatta burada geçmedi ama öldükten sonra defnetmek gibi. Fakat anne baba Allah'a ve Resulüne inanmayan, mesela Hristiyan birisi, Yahudi birisi ise Allah'a şirk koşuyor veya Allah'a inanıyor, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanmıyorsa ve böyle bir insan kiliseye ya da Yahudi olup havrasına, sinagoguna gidiyorsa, işte evladı onu alır, havranın, sinagogun, kilisenin önüne kadar götürür, bekler, o içeride vazifesini yapıp dışarı çıktıktan sonra tekrar onları alır, bu anne babayı, evladı evine götürür. Onlar Hristiyan diye, Yahudi diye, kiliseye gidiyor, havraya gidiyor diye onlarla münasebetini kesmez, onlara karşı evlatlık vazifelerini ihmal edemez. Ama Allah'a şirk koşma, isyan etme, haramları işleme ya da farzları terk etme konusundaki isteklerine kesinlikle uymaz ve bu konuda itaat etmez, itaat etme zorunluluğu yoktur. Sadece meşru olan ihtiyaçlarını karşılamak için onlarla ilgisini ve irtibatını devam ettirir. Cenab-ı Hak emirlerine hakkıyla ittiba ederek inançlı olan anne babalarına son derece hürmet eden, inançsız olan veya müşrik olan anne babalarına da insani evlatlık vazifesini yerine getiren samimi kullarından eylesin bizleri, rızasından ayırmasın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.